Dem baş hevalno, dîsa ez we bi hevdûrin em li Mêrdînê, li hêrma Mêrdînê em ê tawa Mêrdînê çêkin. Malzemeyê me hevalno goştê me heye wek hûn dibînin ê mirîşka ye. Ava becana hinek mastê kîs me danî, kekîk, xwê, pul bîber, bîberiye û qerebîber yanî baharata reş. Em ê û zeyta me heye hevalno ew jî tiş şoxlê hindik yanî qedha çayê nêvî. Em ê tawa Mêrdînê çêkin. Merhaba arkadaşlar, Mardin tavası yapıyoruz. Malzemelerimiz arkadaşlar, pilicimiz var, tavuk etimiz var, salçamız var, biraz da yoğurt çıkardık. Katı yoğurdumuz, normal yoğurt da katabilirsiniz bir kaşık. Kekiğimiz var, tuzumuz, karabiber, pul biber, biberiyemiz var. Biraz da yağ katacağız yumuşaması için. Biraz sosuna katacağız. İnşallah güzel bir tarifle şu anda buradayız. Bir de ne koyacağız? Ne? Zerdeçal da biraz katacağız arkadaşlar. Habernameyenik zerdeçal jî deyne ji bo rengê wê û zer bibe xweşik bibe. İnşallah û malzeme me jî hene. Zerdeçal ew jî kevçikî çayê. Hûn jî gora tama devê xwe kêfa we jêr bê hûn ê têxnê de û kêfa we jêr nê jî û naxnê de. Zerdeçal da malzemelerin içinde var arkadaşlar. İsterseniz katabilirsiniz. Başlayabiliriz. Sosumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Yağımızı kattık. Az biraz da tuzla açıyoruz. Bizim salça derin dondurucuda olduğu için buralar sıcak. Bir kilimimiz. Biz biraz onu açmaya çalışıyoruz. Kekiğimizi katıyoruz arkadaş. Bütün baharatları arkadaşlar katacağız. Em ê malzemeyê xwe hema nav hev xin hevalno. Tiştê ku me tedî me ji wer got. Hemî me nav sosa xwe xin ji bo ku xweşik nav û goşt keve.
Biberiye de güzel.
Pul biber en son kaldı. Onu da kattık. Güzel bir sosumuz oldu. Sosay rastî gelekî xweş çêdibû wilo hevalno. Pêşî sosê ku hûn di kasê de çêkin çêtir nav hevdû dikeve. Wekî di bi goşt bi zeliq ava bercana wana nexweş çêdibe. Önce me goştê xwe ji nav xin.
Em ê nav hevdû bixin hemî wilo. Hûn bixwazin goştê xwe çermê wa jê nekin, me çermê wa jê kirine, ê ku bixwaze kêfa wa jêr bê. Çermê wana çê devam et, devam et. Burası mutfak arkadaşlar, sıçrayabilir. Bu şekilde devam edeceğiz. Heta ku heme wilo sosa xwe hemî ve saetkê jî bihêlin. Bir saat bekleteceğiz arkadaşlar. Sosunu güzel emsin diye. Lezzeti birbirine geçsin diye. Gerçekten güzel bir tariftir. Kekikle çok güzel oluyor, biberiyle. Bu saat, bu şekilde bir saat bekleteceğiz buzdolabında. Diğer malzemeleri de sonra eklediğimiz zaman videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Havale. O gond bîne me saet ke buzdolabî bihêlin cihê cemidandinê de û dûra me malzemeyê xwe êdî tevlî hevdû bikin. Hevalno me goştê xwe ji buzdolabî derxist saetkê tê dima û me niha malzemeyê xwe berdin ser patatê me hene. Me wilo wek piçikî ji ê qelandinê piçikî qalîntir me çêkin û ser kêfa xwe hûn çawa çêkin. Em patata berdin ser û becanê sor û pîvazê biçûçik in. Hûn bixwazin pîvazê mezin jî bikin qet vana hemî wilo nav hevdû bixin. Ana piçik sos jî çêkin berdin ser ê ku bixwaze ziwa ê bixwaze şil wê ji xwe sosê çêkin. Arkadaşlar patateslerimizi de ekledik ama bir saat beklettik şey etimizi buzdolabında. Patatesleri de ekledik. Soğan, domates onları da ekledik. Şimdi biraz sos yapacağız. Hemen sos çekin havalno. Hava mehenik avcı berdin ser avlu. Hûn bixwazin şiltir bûn karin piçkî dijî avê berdin ser.
Su bardağı koyarsın.
2 su bardağı koyarsanız biraz sulu olur. Bir su bardağı koyarsanız biraz daha suyu az olur.
Çay bardağıdır aslında.
Yani bir su bardağı yeterli bence.
Tamam.
Aynen bu şekilde fırına vereceğiz. Piştikten sonra da göstereceğiz inşallah. Havan من هاتي خن فرني دو گوچی بو میدسر هر دورن.
Oldu.
Bak.